Merhaba arkadaşlar, ben Pardon Külüm'de size General Mobile Discovery 2 Mini kutu açılımını yapıyoruz. Hem kutu açılımı hem de telefonu tanıtma amaçlı bu. Kutuyu göstereyim böyle. Üstünde de ismi yazıyor General Mobile Discovery 2 Mini diye. Böyle yan taraflardan da bakalım. Yan taraflarda da aynı. Hep isimleri yazıyor. Önceden kutuyu açtım arkadaşlar. Bekleyemedim çünkü o hemen bir heyecanla bekleyemedim. Ondan sonrasında da size bunu çekmek istedim. Fazla zaman kaybetmeyelim ve şöyle arka tarafında tüm özellikleri yazıyor gördüğünüz gibi. Bunları size okuyacak olursak Android 4.4.2 KitKat, 4.5 inç, 8 megapiksel arka kamera, 2 megapiksel selfie kamerası, yani ön kameradan bahsediyor. Ondan sonra 8 GB kendi hafızası var. 32 GB'a kadar yükseltilebilen SD kartlar takılabilir diyor. Ondan sonra burada GPS falan her şey var. Arka altta da Türkçe karakterler içerir falan diyor. Sanırım her yerde aynısı yazıyor. Burada da barkodları falan var. Şimdi kutuyu açacak olursak öncelikle karşımıza telefon çıkıyor. Ama telefonu size daha sonra göstereceğim. İlk önce içeriği göstereyim. Buradan kutuyu açtığımızda bir tane şey görüyoruz. Kap görüyoruz. Bu kap tek başına değil, iki tane kapla geliyor. Bir tanesi bu beyaz, kendisinden geliyor içinde. Bir tanesi de burada. Tabii ki sadece arka şey, önü yok. Buranın içinde garanti belgeleri var. Ondan sonra burada da kullanım kılavuzları var. Burada da aldığımız şirket falan. Bu şarjı da pek fazla koyamadım ama buradaki bunun şarjı, bunun da voltuna bakalım. Görünmüyor. Evet, şarjı da böyle bir şey. Diğer Discovery 1'e bakacak olursak diğerinden daha farklı. Bu bir paketin içinde de kulaklığı görüyoruz ve diğer paketin içinde de kulaklığı şeylerini görüyoruz. Şu uçlarını görüyoruz, şu kısımlarını. Kutumuz bu kadar. Buraya geçecek olursak telefona geldik. Telefonun üstünde de Android sürümü, kamerası yazıyor. İnçi yazıyor. Hızı yazıyor. 1 GB RAM'i de var, bunu da unutmayalım. Şimdi telefona böyle bakacak olursak arka kısım beyaz. Güzel yani, hoş. Şuradan açacak olursak açıldı, açılacak. Tamam.
Böyle bakacak olursak burada bataryası yine Discovery 2 Mini yazıyor. Yine General Mobile yazıyor. Burası batarya. Arka tarafın bataryası çok büyük. Kamera falan. Neyse bunu çıkartmayalım. Zaten yine aynı şeyler var. Yine altında takma yeri var. Bunu tekrar içine koyalım. Ve bakacağınız gibi kamera ve flash'ı buradan sesi iyi ama neyse. Burada kulaklık girişi var. Burada ses açma kapama. Az sonra bununla ilgili size bir şey göstereceğim. Bu alt tarafta da şarj takma yeri var. Telefonun önündeki şeyi çıkaralım. Ve telefonu açalım. Gördüğünüz gibi açılmak üzere. Direkt General Mobile yazıyor. Sanırım az sonra evet Discovery 2 Mini yazacak. Bataryasını çıkarıp taktığımızda böyle değişiyor. Bu şeyleri çok iyi. Üstüne jelatinini taktım. Jelatinini de koruyor. Şimdi açıldığında gördüğünüz gibi kilidi böyle çekmeli. İlk ekranda gördüğünüz gibi Google Play Store, galeri, kamera, bir de müzikler var. Bunda dikkat edeceğiniz şey, müzik indirdiğimizde müzik kısmına gitmiyor. Google Play müziğe gidiyor direkt. Oradan indiriyoruz. Tekrar devam edelim. Burada hemen Facebook ve YouTube'un yüklü olduğunu göreceksiniz ilk aldığınızda, ama bu Facebook'la YouTube güncellenmiş değil. O yüzden Google Play'e giriyorsunuz. Ben önceden Google Play hesabımı girdiğim için Google Play'e giriyorsunuz. Buradan da güncelleyebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Android'lerde böyle bir şey var. Ondan sonra arama şeyleri, kişiler, mesajlaşma, bir de internet var. Ve ayarlara bakacak olursak ayarlarımızda her şeyi gördüğünüz gibi ses titreşimi, ekran, güvenlik, konum erişimi, pil, depolama, her şey böyle. Telefon hakkında bakacak olursak sistem güncellemelerine bu ayarlardan giriyorsunuz. Telefon hakkındadan girip şurada sistem güncellemeleri var. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz ama internete bağlanmanız gerekiyor. O yüzden de internete hemen bağlanalım. Call tıklıyoruz. Burayı açıyoruz. İlk geldiğinde şarjı belki çok gelir, belki az gelir.
Bakalım. Böyle. Kaydet. Şifre. Neyse. Bir daha bakalım buralara. İşte dediğim gibi hepsi Google Play müziğe gidiyor. Şarkı indirmiştim. Hepsi bu tarafta. Şimdi size göstereceğim şey. Şuradaki güç tuşu, yani kapatıp açma tuşuyla şuradaki ses kısma tuşunu aynı anda tıkladığımızda gördüğünüz gibi ekran resmini çekiyor. Bu da değişik bir özelliği. Kameranın 8 megapiksel olması iyi. Neden böyle kaldı anlamadım. Her neyse. 2 megapiksel ön kamerası var. Telefon gördüğümüz gibi bu. Arka kısmında bu. Çıkanlar ise bunlar. Sakın yanlış almayın. Her zaman Discovery 2'lerin içinde iki tane kap oluyor. Biri siyah, biri siyah, birisi beyaz. Hangisini severseniz takabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Kulağın içi. Kulaklığı da çıkaralım böyle. Kulaklıkta bildiğiniz şey Samsung'larda olan kulaklığın aynısı. Şarj Discovery 1'lere göre değişmiş. Burası onlarda kareken bizimki böyle aşağı doğru ve burası değişik bir şekilde. Kullanım kılavuzunda okuyarak anlatmadığım şeyleri okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Herkese iyi oyunlar, iyi günler dileriz. Abone olmayı unutmayın.